Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Türkiye'nin vazgeçilmesi Tofaş. Türkiye Otomobil Fabrikası AŞ.
Aynen öyle.
Herkesin bindiği, herkesin anısı olduğu bir araçla birlikteyiz bugün. Tofaş'ın vazgeçilmez bir rengi var, kırmızı.
90'ların Mercedes.
Ha. Aracımız Fatih kardeşimizin kendi aracı. Bu arabayı aldığında nasıldı? Nasıl bu hale getirdin?
Arabayı ilk aldığımız zaman arabanın neredeyse yürümeye hali bile yoktu. Arabaya biz 8.5'a kendimiz aldık. 95 Doğan S. Düz motor. Üstünde Fiat logosu var motorun. Aracımız aldığımız zaman dediğim gibi yürümeye hali yoktu aracın neredeyse. Biz bu hale getirmek için tam yaklaşık bir 16 bin liraya yakın bir para harcadık bu araca. İç döşemeleri olsun, koltuk olsun. Arabanın kapı ayarına kadar en baştan yapıldı araç. Arabanın kapı ayarlarına kadar yaptık. Yanlarda görmüş olduğunuz kaşlar, alt ekler, jantları, lastikleri komple en baştan alındı. Aynasına kadar Eser Plastik AŞ'den aldık aynasına kadar. Zaten bunu Tofaş kullanan herkes bilir. Farlarına kadar elektrik tesisatı yenilendi. İçine ses sistemi çekildi. Dışı yaklaşık bizi rahat 15-20 gün boyunca uğraştırdı. Kapı içlerinin çürüğü, altının çürüğü, altı komple zaten ziflenip pütürlendi. Muayeneden tek kalemde de geçiyor arkadaşlar araba. Diyeceğimiz bu. Araç alıyorsanız, Tofaş alıyorsanız özellikle en başta bakmanız gereken şey bu aracın diferansiyeli ve şaftıdır. Bir araç bizim elimizde bu yüzden böyle patladı. Kendimiz bizzat yaşadığımız tecrübelere dayanarak söylüyorum. Araç aldığımız zaman diferansiyelinde sıkıntı yokmuşçasına yapılmış. Aslında adam sadece diferansiyeli idaretenlik bize satmak için yapmış. Biz o aracı zaten ucuza almıştık. Geri vitese nasıl anlarsınız onu söyleyeyim. Geri vitese taktığınız zaman debriyajı yarım debriyaj şeklinde basın, pompalayın. Zaten diferansiyelden tak tak sesler gelecek. O arabayı kesinlikle almayın. Tofaş'ın diferansiyelini bulmak gerçekten zor. Biz çok uğraştık, bulamadık. O şekilde aldık arabayı, hiç uğraşmadan geri sattık. Diferansiyeli hatalı olarak. Dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Şanzımanın da sadece ikinci viteste bir garçlama söz konusu oluyor bazı Şahinlerde. Onu da alırken dikkatlice bakın, kullanın. Arabayı kullanmadan almayın. Söyleyeceğim, direksiyonunda çok boşluk oluyor genelde. Direksiyon kutusu değişmesi gerekiyor. Siz demeyin ben böyle kullanırım. Araba yolda çok fazla geziyor bu sefer. Hani tutmanız zor oluyor.
Bir de çekiş düşüklüğü varsa arabada muhtemelen baskısındandır. Çok fazla genelde Şahinlerle yanlandığı, zorlanıldığı için baskıları çok fazla bitiyor. İkinci el çıkma baskı sakınlıkla takmayın. Hani o kadar para vereceksiniz ve bu baskı sizin hiçbir işinize yaramayacak. Sizi götüreceği maksimum bir ay diyebilirim. Ondan sonra yine kesecek o baskı. Gidin sıfırını alın, arabanız en baştan güzel bir şekilde olsun. Şunu söyleyeyim, şu piyasada Tofaş nasıl alınır? İlk önce onu anlatayım. Şu piyasada Tofaş 35-40 lira ederi olan bir araba değil. 25-30 da değil. Ama maalesef ki ülkemizin ikinci el otomobil piyasası gerçekten yüksek olduğu için buna mahkum kalıyoruz. Şöyle söyleyeyim, bir Şahin'in en baba değeri piyasa düştükten sonra veya çıkmadan önce en baba değeri 15-16 olması gerekiyor ki. Gerekiyor yani. Bu aynen en temizi 15-16 olması gerekiyor.
O da en temizi yani.
Ki biz bu işe ilk başladığımızda gayet böyle yürüyen aksamı iyi, kaportası o kadar yıkık olmayan bir araba aldık. Biz 3000 liraya almıştık o zaman. 97 Şahin'i almıştık. Gerçekten güzeldi. Ama şu anki şu piyasada en ölülerine bile 15-16 yazıyorlar. Kafalarına fixlemiş insanlar artık. 15-16, 15-16. 80 model olsun, 89 model olsun. Gene 15-16'yı fixlemişler kafalarına. Şöyle söyleyeyim, bir miktar paranız varsa bekleyin. İlla Şahin'i hemen alacağım diye bir şey olmasın sizin içinizde de. Bekleyin. Düşeşe bulduğunuz zaman hani mesela kaportasında 1000 lira 2000 lira bir masrafı var. Fiyatı da gayet makul, alın. Çünkü kaportacıların Şahinlerle neler yaptığına biz şahit oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi araba şöyle baktığınız zaman kordonla bile çıkabilirsiniz. Yani o derece güzel işçilik yapılmış bir araba. Şöyle Tofaş'a da ön yargılı bakmayın. Almak niyetiniz varsa, eğer paranız da varsa alın. Çünkü piyasada şu an alabileceğiniz en aşağı arabalardan biri Tofaş. Başka da zaten o klasmanda bir araç bulunmuyor ülkemiz piyasalarına göre. Söyleyeceğim o. Arabaya bir dışarıdan tekrar inceleyelim. Ben size neler yaptık arabanın içinde dışında, neleriyle en fazla uğraştık onları anlatayım. İlk öncelikle arabada en fazla uğraştığımız şey bu abi.
Bu kapı ayarları olmadı mı zaten hiçbir işe yaramıyor yani.
Aynen öyle. Yani şu kapattığın zaman şöyle kalmayacak. Tık oturacak.
Aynen. Bir de bu Tofaşların benim bildiğim böyle iki kademeli kilidi var, bak burada da var.
Aynen. Aynen. İki kademeli kilit.
Hızlı kapattığım mı hemen kapanıyor, yavaş kapattığım mı tek tek.
Bu çoğu arabada zaten olan bir şey. Bu son model bir arabaya binsen de çift kademeli kilit sistemi var. Bu zaten ilk arabadan beri var.
Tofaş'ın vazgeçilmez ama hani Tofaş'ın özelliği gibi bir şey.
Aynen öyle. Tofaş'ın özelliği bu. Pasta cilamız arkadaşlar 4 işlemden oluşuyor. İnce pasta, kalın pasta, hare giderici ve cila uygulamasıyla sonlanıyor. Şöyle bir şey var. Bazı ustalarımız hare giderici yaptıktan sonra cila kullanmayı pek tercih etmiyor. Çünkü cilada da üstünde hare bırakabiliyorlar. Tabii bunu usta bir el hiçbir şekilde pastayı yaptıktan sonra bile hare bırakmaz üstünde.
Pastayı yaparken size püf noktalarından biraz da bahsedeyim. İlk önce iki işlem var. Biri son gaz, yani makinede devir sayacını fullleyip de yapanlar var. Bu genelde yüksek ihtimal, hatta %99 hare bırakır arabanın üstünde. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Pastayı aracın üstüne döktükten sonra noktalar halinde bir nohut tanesi kadar dökmeniz gerekiyor. Böyle sürüp geçmeyin. Noktalar halinde döktükten sonra birinci kademede pastayı yayın. Sonra 4 ya da 5. kademede pastayı arabanın üstüne yedirin. Bu şekilde üstünde hare kalmayacaktır. Fazla dökerseniz araç bunu yemez. Boşuna pastanızdan olursunuz ve hiçbir işe yaramaz. Diyeceğim o, aracın ilk önce şöyle baktığımız zaman ön kapılarına neler yaptık onları söyleyeyim. Araçta biz aldığımızda kapılarda kordon denen bir şey yoktu. Biz bunu özellikle işte kordonun olacağı yerden sonuna kadar bant çektirdik. Hani kordonu nasıl dışarı çıkartacaksınız? Bunun ustalarımız çok uğraştı. Hatta ben bu arabayı 2 kere kaportaya soktum bu yüzden. Kordon Şahin'in her şeyidir arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman önden arkadan ok gibi durması gerekiyor.
Durmazsa zaten Tofaş Tofaşlıktan çıkıyor.
Durmazsa Tofaşlıktan çıkar. Fotoğrafta bile o kadar kötü bir görüntü oluyor ki. İnanılmaz kötü bir görüntü. Aldığınız zaman şu kaş eklerini bile biz kendimiz sıfır aldık. Görmüş olduğunuz gibi Fiat lisanslı hepsi. Fiat lisanslı. Şöyle söyleyeyim. Aldığınız zaman sadece Fiat lisansı sağ tarafta bulunur. Sol tarafta Fiat lisansı yazmaz. Onu söyleyeyim. Ondan sonra aynalarımıza gelecek olursak bu arabada armut ayna vardı arabaya birleşik. Bunu Tofaşçılar bilir. Biz bunu kendimiz aldık. Sıfır bir şekilde açılıp kapanmasında hiçbir sıkıntı yok. Gayet içeriden de ayarlamaları çalışıyor zaten. Bir de Tofaş'ta dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Arkadaşlar tavanı. Aracın tavanı çok ince bir sacdan yapılmış olduğu için dokunduğunuz zaman bile şöyle içine gider. Buna bakın. Çünkü bazı tavanlar eğri büğrü sonradan düzeltilmiş oluyor. Bazıları kesilip yapılmış oluyor. Bunu anlamanız çok zor. O kadar ince bir işçilikle yapıyorlar. Hatta Instagram'da da görmüşsünüzdür. Bu şey yazıyorlar. Bir hatasız daha geliyor. Arabayı yarıdan kesmişler, başkasına yapıştırıyorlar. Bir hatasız daha geliyor diye yazmışlar. Şöyle devam edecek olursak aracın kapı kollarına kadar zaten kendimiz yaptık. Şu an kilitli. Merkezi kilidimiz de aktif olarak çalışıyor zaten. Şöyle bastığımız zaman merkezi kilit sistemi bulunmakta. Kapı kollarına kadar kendimiz aldık sıfır bir şekilde. Şöyle devam edelim. Camlarımız aracın orijinal camı. Zaten Tofaş logolu tüm camlarımız. Tam camdan geliyor bu camlarımız. Ve dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Cam kirkoları bu Tofaşların arkaların 50, önlerin 70 lira olması gerekiyor.
Cam kirkoları bozuk olduğu zaman cam yamuk iner, rayından çıkar. Bu da başınızı ağrıtır.
Bazıları tornavida mornavida sıkıştırıyor ya.
Aynen, genelde tornavida sıkıştırılır. Vazgeçilmez. <laughs> Cam fitillerine bakın. Araç camlardan yüksek ihtimal su alır. Tofaşların bu vazgeçilmezidir. Sıfır olsun, fabrika çıkışlı olsun, gene camlardan su alır abi. Bu bir şeydir yani. Bu Allah'ın bir vergisi. Aracımı biz aldığımız zaman burası gayet kötü bir durumdaydı. Şahin'in en çok düz olan bölümü kaputuyla burasıdır. Bu bölge. Bu bölgede de zaten kordonuyla ince bir işçilik yaptık arkadaşlar. Jant lastiğimize gelecek olursak Jinyu 5 kol. Görmüş olduğunuz gibi bu Tofaş'ın da vazgeçilmezidir. Şöyle bir jant var. Bu jantın tek kötü yanını söyleyeyim. Direksiyonunuz ağır olur bu jantı taktığınız zaman. Ama bir aynen hem geniş taban ve kolları kalın, kısa.
Geniş taban olduğu için mi?
Kısa olduğu için döndürdüğünüz zaman çok sıkıntı yaratıyor size. Arabanın manevrası çok azalıyor. Takacaksanız hani ben Jinyu hastasıyım, Jinyu takarım dersen tak. Ama şöyle bir şey var. Konfor istiyorum, güzel de dursun diyorsan ben BBS jant öneriyorum. 5 kol, 4 kol BBS jantlar var. Tek kollu. Onlardan alın. O hidrolik olmasa bile direksiyonunuz çok aşırı bir yumuşaklık verecek size. Ve araba yolda giderken Jinyu'ların kronik sıkıntısı, arabalar çok fazla uğultu yapıyor böyle. Dan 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 diye ses geliyor bunlardan. Bu da Jinyu Extreme tekerin markasız, kalitesiz bir teker olduğundan kaynaklı. Bunlara kalın yanak teker taktığınız zaman zaten konforu düzeliyor. Ama Jinyu Extreme ince yanak ve düz lastik olduğu için genelde spora kaçıyor biraz da. O yüzden aracı zedeliyor. Bagaj kısmından devam edecek olursak bagaja kadar ayarlarımız zaten sorunsuz yapıldı. Görmüş olduğunuz gibi. Bagajda da dikkat etmeniz gereken çift kordon bulunuyor görmüş olduğunuz gibi. Bu kordon arkadan gelir, böyle bağlanır bu tarafa. Bunlara da dikkatli bakın, zaten düz olduğunu göreceksiniz. Farlarımız bir kaza sebebi çatladı. Bunun en kalitelisi bu far zaten. Bu farda kalitesi bu kadar oluyor görmüş olduğunuz gibi. Renk bölmeleri var farlarımızda. Burada kedi bulunuyor arkadaşlar. Bu bölümde kedi farı bulunuyor. Kedi gözü diye geçiyor. Şöyle devam edecek olursak arka tarafta işlem yaptığımız yerler en çok bizi burası uğraştırdı. Bu bölge genelde bombeleme oluyor. Hala ben bir tam randıman alamadım buradan. Bunu tekrardan düzelttirmeyi planlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Tofaş logosunu söktük. Abarth logosu taktık. Aracımız Abart'tan çıkma.
<laughs> Abartı çıkma.
Görmüş olduğunuz gibi şöyle indir açıp kapatayım ben size. Tek kalem. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir sıkıntısı yok.
Ya ayarlarını güzel yaparsan zaten hani Tofaş'a aşık oluyorsun.
Şöyle aynen.
Kapı ayarları ve bagaj ayarları.
Aynen öyle. Bu kapının sesi insanı mutlu ediyor arkadaşlar. Onu öyle söyleyeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi Tofaş logolu iki tane bagaj plaka aydınlatmamız bulunuyor kapandığı zaman.
Tık tık açılıp kapanmıyorsa bunları değiştirin, bu kilitleri. Kilitleri değiştirdiğiniz zaman da biraz sert olacak. O kendi kendine zaten açılıp kapandıktan sonra yumuşamaya başlıyor arkadaşlar. Bagajın içine kadar boyattık zaten, bu demirlerine kadar boyattık. Şöyle bir şey söyleyeyim. İşte Şahin'in kaparaları boyalı bilmem ne. Onlara takılmayın. Bu araç çok yaşlı bir araç. Baktığınız zaman 95 model bir araç. Şu an 2015, 2016 hatta 17-18'lere kadar pertli arabalar var.
Yani İstanbul trafiğinde hele hele.
Baktığınız zaman. Aynen. İstanbul, biz İstanbul'dayız. İstanbul trafiğinde böyle. Ki İstanbul'da da hatasız araba aramak, şöyle söyleyeyim, aptallıktır.
Ya.
İstanbul'da
Hatasız araba arıyorsan showroom'a gideceksin.
aynen hatasız araba arıyorsan showroom'a gideceksin.
<laughs> Showroom'a gideceksin. Aynen öyle. O da onda milyarda zaten en fazla bir sene usta şoförsen o da.
Aynen. Çünkü aynen.
Ya geliyor en kötü biri vuruyor yani. Ya bu sefer ne oluyor?
Bir tane şey çıkar hani size vurur. Siz ben çok usta şoförüm falan, ben hatasız araba arıyorum, arabayı vurmam diyorsanız bu bir yalandır zaten İstanbul'da. Klasik. Alırsanız arabayı, motoru yapılmış mı yapılmamış mı onu sorun. Yapılmışsa aa bunun motoru yapılmış ben bunu almam demeyin. Motor yapılmışsa alın. Ben size o kadar söyleyeyim. Çünkü bu Şahin'in motoru basit bir motor. 2000 liraya kadar çıkma motor bulabilirsiniz buna. Sıfır, sıfır çıkma motorları var bu araçların. Bulabilirsiniz. Alacaksanız aracı motor yapılmış mı yapılmamış mı bakın. Yapılmışsa bu sizin için artı bir etkendir.
Hadi gel şu motor motor dedin, şu motora bir bakalım ya.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi aracın motoruna geçtik. Motorla alakalı zaten ben galiba bu videoya konuk olarak geldim. Çünkü <laughs> videonun hepsini Fatih işletti. Ben sadece soru soruyorum, susuyorum. Ama Fatih de, çünkü Fatih'te çok fazla Şahin var. Laciverti var, beyazı var.
Aynen.
Bu kırmızı ayrı. Yani
Kırmızı ayrı.
kaportada olan bir Tofaş'ı daha var. O yüzden Fatih zaten Tofaş hastası. Tofaş'la alakalı da çok şey biliyor. Bir yandan da işte yıkamacı. Hem bir yandan mesleğini anlatıyor. Bir yandan arabayı anlatıyor.
Aynen.
Bir yandan yaşadıklarını anlatıyor. Ben de burada susup dinlemek yani açıkçası ben de bir şeyler öğreniyorum. Yani Tofaş'a benim de binmişliğim var ama çok fazla binmediğim için Tofaş'la alakalı çoğu şeyi bilmem. Hani sizinle birlikte ben de öğrenmiş oluyorum. O yüzden şimdi aracın motoruna geçtik.
Binmekle kullanmak farklı şeyler.
Fatih'i dinliyoruz.
Evet arkadaşlar, aracın motoruna görmüş olduğunuz gibi hava girişine kadar sıfırdan yapılmış. Şimdi sorarsınız.
Sen bunu sıfır aldın değil mi buna?
Aynen bu şey olsun, karbüratörü olsun, bu bağlantı boruları olsun sıfır alındı.
Hava filtre kabini.
Şöyle söyleyeyim, Şahin'in soracaklar olur. Buradan hani bir hava gelişi yok abi, bu nasıl oluyor falan. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir demir parçamız var. Önden gelen havayı demir parçası bu tarafa çekiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan da araba kolaylıkla hava çekebiliyor. Radyatörümüze gelecek olursak, karbüratörümüze gelecek olursak. Karbüratörde yaz kış modu vardır çoğu Tofaş'ta. 95'lerde pek bulamazsınız yaz kış modunu. Yaz modunda Burada parça bulunmaz. Ama karbüratör döndürdüğünüz zaman kış modu biraz delikli ve kapalıdır. Çok fazla hani donma gerçekleşmesin diye. Görmüş olduğunuz gibi zaten arkadaşlar bunlar sıfır takıldı. Aracın motoru da gayet Tofaşlarda önemlidir.
Triger kapağı da falan sıfır.
Aynen. Onlar zaten görmüş olduğunuz gibi kapaklı, korumalı. Dikkat etmeniz gereken şey Tofaşlarda şanzımanla motorun birleştiği yerdeki keçedir.
Evet.
Orada çok eski olduğu için keçe de eskiyen bir parça olan. Hani conta kolayına eskimez ama keçe çok fazla eskiyor. Bu yüzden ona dikkat edin. Oradan genelde yağ kaçağı gelir. Buna baktığınız zaman hani bakın yağ kaçağı varsa onu götürün direkt değiştirin. Yoksa şanzımana kadar araba zarar görüyor.
Tabii bir de onu keçeyi değiştirmen için şanzımanı da sökmek zorunda kalıyorsun.
Aynen öyle.
Şanzımanı sökerken bu sefer baskı balata da değiştirmen lazım. Şanzıman indirmişsin arabaya.
Aynen öyle.
Şanzıman yağı bir yandan. Hani bir keçe deyip de geçmiyoruz yani ona da.
Size çok fazla bir masraf açabilir. Hani Tofaş ne kadar açacak diye düşünmeyin.
Evet.
Çok fazla masraf açabilir.
En kötü 700-800 lira civarı.
Aynen öyle. Bir de bunun işçiliği de var.
Ha şimdi bir araba girsek mesela en kötü bir Renault yapıyoruz. 2000 liraya mal oluyor. Tofaş'ta da 700-800 liraya mal olur. Ha, 700-800 lira da Tofaş'a göre yine biraz fazla bir ücret.
Aynen. Fazla bir rakam. Çünkü 700 liraya bu arabanın radyatörüne kadar sıfır alabilirsin.
Yani, evet. Tabii canım. Radyatörü bunun ne kadar ki? 75 lira falan olması lazım.
Aynen öyle. Ortalama piyasada 100 liraya, 80 liraya, 70 liraya bulabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Bazı Tofaşlarda, eski model 95 öncesi Tofaşlarda, 94 öncesi Tofaşlarda radyatör soğutucu motorun çarkına bağlıdır. Yani siz gaz verdikçe ona göre soğutur, ona göre hızlanır.
Mercedes gibi kayışlıdır yani.
Aynen öyle. Bunda fan otomatik 90 dereceye geldiği zaman otomatik çalışıyor. İşte sorarsanız abi benim fanım 90'ı geçince çalışıyor. Neden çalışıyor? Fan mücürünüz artık bitmeye yakındır. Artık ısıyı algılayamıyordur. Ondan kaynaklıdır.
O içi çünkü pas yapıyor. İçi pas yapınca ne yapıyor?
Aynen.
Isıyı alamıyor. Isıyı alamayınca araba hararet yükseltiyor. Yani bunu zaten yeni araç ne alırsanız alın.
Aynen öyle.
Yani ben çünkü bunu kendi Mercedes'imde de yaptım. Ne araç alırsanız alın kafadan devir daim ve fan müşürü, devir daim ve termostatını değiştireceksiniz.
Aynen.
Neden? Yeri geliyor bu arabayla uzun yola gidiyorsunuz.
Aynen öyle.
Bu araba bir hararet yaptı mı ailecek rezillik çekiyorsunuz. Yani tek başınıza zaten o ayrı bir konu. Aileceksiniz hepten yandınız. Niye? Hararet yaptıktan sonra bu arabayla gidemezsin. Niye? Zorlarsan bu sefer sekmen eritecek.
Conta yakacak.
Conta yakacak, sübap eritecek.
Çok fazla masraf çıkartacaksın.
Bu sefer komple motor yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bir fan müşri veya bir devir daim yüzünden.
Aynen. Şöyle söyleyeyim, burada yedek su depomuz bulunmakta. Bunu sürekli kontrol edin. Yedek su deposu. Yedek su deposu azalmışsa araba bilin ki su eksiltiyordur. Radyatörden anlayamazsınız. Çünkü araba sıcak basınçlı olduğu zaman kapağı açtığınızda su sürekli dışarı doğru çıkacak böyle yavaş yavaş. Oradan anlayamaz. Ha, bunun suyu fazlaymış demeyin. Buradan bakın. Kapağımız da zaten bu şekilde açılıyor. Çok kolay bir açılma stili var. Bizimki su eksiltmiyor zaten. Full.
Şöyle söyleyeyim. Abi benim radyatör çok paslı diyorsan açıyorsun abi bunları. Radyatör kapağını da açıyorsun. Hortumu radyatörden içeri sokuyorsun abi. Tüm soğuk suyu basıyorsun içine, zaten o pas, kir hepsi dışarı çıkacak. Bunu düzenli olarak haftada bir yaparsan arabanın radyatör suyunu temizlemiş olursun. Görmüş olduğunuz gibi zaten bu kaput içlerine kadar boyalı araç.
Değişmeyen bunun bir direksiyonu galiba.
Aynen öyle.
<laughs>
Değişmeyen tek şeyi direksiyonu. Torpidosuna kadar yaptık arabayı zaten. Şöyle söyleyeyim. Tofaş'ta değişenden korkmayın abi. Korkmayın. Bakın genelde iç kısımlarda hani Tofaş genelde kafadan yer kazada. Neden kafadan yer? Aracın frenleri pek fazla sağlam değil. Ne kadar Doğan olsun, bilmem ne olsun, Şahin olsun. Bu araçların frenleri sağlam değil. Frene güvenmeyin. Genelde hep bunlar kafadan yer haylazlık yaparken. O altlara bakın. Şaselerde kaynak, kulelerde kaynak var mı? Onlara bir bakın. Varsa hani geri çekilebilirsiniz. Çünkü ben çok şahit oldum. Biz bir Şahin aldık bunu acemiliğimizden. Araba motora kadar yemişti. Hani baktığımız zaman profil demirlerle arabanın şaselerini oluşturmuşlar resmen. Bu da ne demek biliyor musunuz? Yüksek hızda arabanın kafasının bir anda kopması demek.
Yani.
Bu da ölümcül bir şeye neden olabilir. Kurtulmanız çok düşük bir ihtimal.
Tofaş'a zaten kurtulmaz çok küçük.
Aynen ya. Çünkü araba kağıt parçası resmen. Hani Tofaş'a güvenmeyin, hız yapmayın. Yavaş yavaş sürün, kendi aleminizde takılın.
Aynen, tadını çıkartın bu araba.
Tadını çıkartın. Ufaktan bir müzik.
Yani.
Yavaş yavaş ilerleyin. O yüzden biz şimdi bu aracı görmüş olduğunuz gibi baştan yaptık. Biraz da içine bakalım isterseniz.
Hadi bir içine geçeyim. İçi zaten muhteşem.
Aynen.
Şunu da şurada Tofaş'ın vazgeçilmez mandalını kaldır abi.
Aynen. Tofaş'ın vazgeçilmezi mandal gibi kaldı.
Koy şuraya. Yiğit. Bırak. Aha bak.
Bu kadar.
Kilit yeni diye değil mi o da?
Aynen bu kadar.
Çat diye kapan.
Kilit yeni diye tık diye kapanıyor arkadaşlar arabamız.
Vazgeçilmez Selex sisleri var değil mi? Bunlar sadece Selex'te mi vardı ya?
Ve far yıkama. Aynen.
Ya far yıkama bile var lan Emre.
Far yıkama var arkadaşlar. Far yıkama görmüş olduğunuz gibi.
Ha. Bu far yıkamalar da çok tatlı gösteriyor Tofaş'ı ya.
Tofaşlarda fara silecek takma şeyleri var.
Aynen.
Onları görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Onlar da çok tatlı duruyor. Biz far yıkamaları kullanıyoruz. Selex'lerde, hani Doğanlar'da genelde, Selex demeyeyim de Doğanlar'da far tampon altlığı bulunur. Şahinler'de genelde düz tampon vardır. Sis farı yoktur. Sis farlarımız aktif olarak çalışmakta zaten görmüş olduğunuz gibi. Far yıkama bölümü bulunur. Eski modellerde düz panjur vardır. Şöyle delikli panjur. Bizde zaten yeni model Doğan panjuru bulunmakta.
Yeni model olduğu için. Buna bir de sarı sinyal koysan daha şık durmaz mı?
Aynen.
Kırmızı bir de.
Yapacaksanız çok güzel tatlı bir şey yapmak istiyorsanız parklarınızı turuncu yapın. Amerikan park takın. Gerçekten harika bir görüntü elde edeceksiniz.
Sinyalleri de sarı takın.
Aynen.
O zaman daha tatlı.
Harika bir görüntü elde edeceksiniz.
Ama bu Tofaşlarda benim en çok bu eskiler var ya, farları falan büyük olan.
Aynen.
Onlar da yaptığında var ya harika duruyor. Bir de bunun bir de şey var. Bej bir rengi var, kremsi.
Aynen.
O da çok tatlı.
Şey yapabilirsiniz. Abi bu buzlu cam benim hoşuma gitmiyor derseniz internetten 80 liraya bulabilirsiniz çiftini. Düz cam olan Tofaş şeyler var. Farlar var.
Farları.
Bunun hani sadece camını bulabilir miyim dersen bulman imkansız. Çok zor. Far takımıyla beraber satıyorlar genelde. Ki hem far takımıyla beraber alın. Çifti 80 lira, hem ucuz hem de far takımınız yenilenmiş olur. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Güzel durur yani. Far parlarsa araba da parlar.
Aynen. Güzel de durur. Cam gibi arabanız çıkar ortaya.
Aynen öyle.
Şimdi soracak olursanız neden cam filmi yok? Neden yok? Şimdi kameraman arkadaşım da gösterir. Arabaya dışarıdan baktığın zaman içinin tatlılığı, güzelliği, bejliği belli olsun diye yaptık. İçine de bir geçelim isterseniz.
Hadi gel.
İçi bomba.
Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın içine geçtik. Zaten güzel bir video oldu. Araçla alakalı bir ufak bir çekim yaptık. Şimdi kanka sen bu koltuk kılıflarını dikişli değil mi? Özel dikme yaptın.
Aynen, özel dikim bunlar arkadaşlar.
Kapı kollarını falan cartını curtunu yaptın. Bu sana ne kadar mal oldu?
Bu bize şöyle söyleyeyim, biz yaptırdığımız yere çok fazla araç gönderdiğimiz için biz ucuz bir miktara yapıyoruz. Hani cüzi bir paraya yapıyor. Bir koltuk kılıfı parasını arabanın içini komple kaplatabiliyoruz. Şöyle söyleyeyim, klasik bir müşteri gittiği zaman yaklaşık 1000 lira, 1200 lira gibi bir şeye mal olur. Ama biz ucuz yolla yaptırıyoruz. Yaptırdığımız fiyatı da söylemeyelim ki bizim ismimize gidip hani şey olmasınlar.
Aynen öyle.
Gerçi yaptırmak isteyenler bize ulaşırsa biz onlara şey yaparız.
Tabii ama
Güzel bir indirim sağlarız.
hem yıkama yaparız hem içini yaptırırız ama şu tavan çok harika olmuş ya.
Aynen. Tavan döşemesi görmüş olduğunuz gibi böyle taba deri renginde.
Kahverengi.
Çok güzel bir renk. Zaten parmak izleriniz bile çıkıyor. Direklerine kadar aracı kaplattık görmüş olduğunuz gibi. Şu hissiyat çok güzel.
Tabii ya, renk değiştiriyor ya yukarı aşağı yaptığında.
Aynen. Devam edecek olursak kol dayamamız komple kaplandı. Bu arkadaşlar koltuk kılıfı değil.
Kahverengi.
Bunu hani şey yapmayın. Bu koltuk kılıfı değil. Özel dikim koltuğa hani giydirip bırakılmıyor. Koltuğun bölümlerine kadar özel bir şekilde bastırılıp dikiliyor. Kapı işlerimiz de aynı o şekil yapıldı. Böyle bombeleme şeklinde yapıldı. Zaten Sony teybimiz var. Neden fazla ses sistemi kullanmadık? Çok abartıya kaçmak istemedik bu araçta. Sadelikten yana kaldık. Bir aracımız daha var. O aşırı bir şekilde abartı zaten.
Gidiyor.
Arkadaşlar Tofaşlarda iki tür direksiyon var. Biri kare direksiyon, biri de böyle spor.
Bu yeni kasada zaten çıkıyor.
Aynen, bu makyajlı bölümünde bu direksiyonu bulabilirsiniz. Benim sevdiğim bir direksiyon stili, kare direksiyonu pek sevmiyorum. Genelde böyle çıkıntılı değişik bir şekilde duruyor. Başka da görmüş olduğunuz gibi torpidomuz yeni zımparalandı. Torpidonun da parlatılma boyası vurulacak üstüne.
Bunda kahverengi yapacaksın değil mi?
Aynen, bunu da taba deri rengi yapacağız. Kahverengi yapacağız. Komple aracın içi kahverengi olacak. Güzel olacak.
Vitesimizi görmüş olduğunuz gibi derisi falan yeni değişti. Biz komple aracın siyah plastik yerlerinde taba deri rengine, kahverengi rengine şey yapmak istiyoruz. Kaplatmak istiyoruz. Ki öyle de olacak büyük ihtimal. Aracın içinde pek anlatacağımız bir şey yok aslında.
Tofaş sadelikten yana.
Sadelikten yanadır.
Sadece şu çatlamaları hastalık.
Aynen.
Onlar da zaten yapıyorlar yani.
Onlar da aynen. Onların da yapılacak işte bunlar komple zaten. Tweeter'larımız var önde iki tane. Kapılarda önde iki kolonumuz var. Bagajda iki tane pandizotta iki tane 85'liğimiz var. Bagajda da bas amfimiz bulunuyor. Ufak çaplı bir ses sistemi. Görmüş olduğunuz gibi ön iki camlarımız zaten otomatik. Otomatik inip kalkıyor. Aynalarımız rahat bir şekilde açılıp kapanabiliyor.
Yani yeni ayna bir de bir yandan.
Aynen, yeni ayna. İçindeki ayarlaması falan zaten çalışıyor. Daha sonrası gösterecek olursak Doğanlar'da burada çift bölmeli aydınlatma bulunuyor. Hani sağ taraftaki aydınlatmak isterse kendikini açıyor. Kapılar açıldığında aydınlatmak istiyorsanız şunu açıyorsunuz. Aynalarımız çalışıyor. Tofaşlarda şöyle bir şey var. Abi bu kaç kilometrede diye soracak olursanız Tofaşlar 100 binden sonra sıfırlar arkadaşlar. Şu an aracımız bizim 89 binde. Hani 100 bine yaklaşmış. 100 binden sonra sıfırlayacak tekrar. Araçı gördüğünüz gibi havalandırmaları falan hepsi çalışıyor zaten aktif olarak. Havalandırma kaloriferi çalışıyor aktif olarak. Başka da göstereceğimiz bir şey kalmadı.
İçiyle alakalı bir şey yok zaten. Tofaş'ı zaten herkes biliyor. Herkes bindi.
Aynen öyle. Çoğunun hayali, çoğunun hastası olduğu bir araç.
Aynen öyle. Çok güzel araba ya Tofaş. Tofaş güzel araba da kullanmayı bilene.
Kullanmayı bilen arkadaşlar.
Çünkü sonra ölümcül kazalara denk geliyoruz.
Ölümcül şeylere neden olabiliyor.
Bu sefer ne oluyor? Vatandaş üzülüyor. Araba üzülüyor. Bu sefer Tofaş kötüleniyor. Tofaş'ı en fazla maksimumuzu 100'dür. O da zevkini vereceksin arabaya yani.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, <clears throat> Fatih arabasını bizimle paylaştığı için öncelikle Fatih'e teşekkür ederim. Ya bir yandan şimdi geldik ama ben mi videoyu çektim, o mu videoyu çekti, ben mi kanal sahibiyim, o mu kanal sahibi anlamadım ama <laughs> güzel bir video oldu.
Sağ olun.
Neden? Tofaş hastası zaten. Tofaşları da var dediğim gibi. Tofaş'la alakalı çok şeyi biliyor. Çok şeyi de yaptırıyor. O yüzden güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bilgilendirmeli olarak da olduğunu da düşünüyorum. Bu videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi beğendiğiniz, istediğiniz araçları da yoruma yazarsanız bununla alakalı zaten biz video çekmeye devam ediyoruz. Bu konuda hakkında da size yardımcı olabiliriz. Bir yandan sürpriz araçlarımız da var. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Takipte kalmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.